Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars Free Games diyor. Oğlum bak bir şey verdiler. Bana bir tane bir şey verdiler arkadaşlar. Ama benim hiçbir ilgisi yok. Bana Games, C James verdiler. Tam konumuz bu değil. Ben bugün video çekecektim aslında ama sesim kötü geldi. Ben çekemedim. Ben de işte şunları yaptım. Jacky, Penny, Piper, Leon, şunları şey Max'i falan şey kademe yaptım. O yüzden yani nedense nedense yani sesim kötü gelmiş yani şu anda kötü geliyorsa bilmiyorum yani böyle normal sesim budur yani o yüzden ee, yarın video atabilirim yani çünkü biraz yanında görevler de var, bana gelirler Free Games verdiler o arkadaşlar yani onu da söyleyeyim.